Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Cargo Simulator iki bin on dokuz Türkiye haritası videosuyla yine beraberiz. Biliyorsunuz yakın bir zamanda çok güzel bir güncelleme gelecek. Çok güzel yenilikler gelecek. Bu yeniliklerin içerisinde benim en çok dikkatimi çeken kendi şirketimizi kuruyor olmamız, güzel bir yenilik olacak. Gerçekten bu özellik çok güzel olacak. E, bu videomuzda yeni güncelleme sohbetimizi yapacağız. Sizin yorumlara yazdığınız güzel şeyler var. Onları incelemeye çalışacağız. Kendi fikirlerimi söyleyeceğim. E, videomuza geçmeden önce arkadaşlar bana destek olmak için kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hemen şöyle ne taşıyoruz? Şu anda Ankara'dayız ve Elazığ'a doğru inşaat malzemeleri taşıyacağız. İnşaat malzemelerini aldık ve Elazığ'a doğru yola çıktık. Şu dörtlümüzü kapatalım. Haydi bakalım yola çıkalım. Şimdi e, hemen yeni güncelleme sohbetimize geçelim arkadaşlar. E, yeni yollar gelecek. Zaten bunları söylemiştik. Diğer videoda incelemiştik. İnce yollar, bol e, rampalı, bol virajlı yollar, köy yolları falan, e, ilçe yolları falan güzel bir güncelleme e, gelecek yollarla ilgili. Ama benim en çok dikkatimi çeken gerçekten bu yeniliğin e, bu oyuna eklenmesi gerektiğiydi. E, kendi şirketimizi kuruyoruz arkadaşlar. Kendi ismimize özel, kendi logomuza özel şirketimizi kuruyoruz. Ondan sonra e, araçlarımızı alıyoruz. Mesela üç, beş, on tane aracımızı alıyoruz. Kaç tane almak istiyorsak işte. Herhalde limit yok. Alıyoruz. Kendi şirketimizi kuruyoruz. Ha şöyle bir özellik gelirse, diğer videoda da söylemiştim. E, işçi alma, yani mesela beş altı tane aracımız var. E, birini kendimiz kullanırız. Diğerlerini işçiye verme özelliği e, yenilik listesinde yok. Yani var mı bilmiyorum. E, hatalı bir şey söylüyorsam e, yorumlarda düzeltin arkadaşlar. E, işçi alma özelliği var mı? Yani işçiye e, araç teslim edip e, ona görev verme özelliği var mı? Onu yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. E, yani eğer e, böyle bir özellik gelirse çok güzel olur. Çünkü şirket kurma gerçekten e, her oyunda olması gereken bir şey. Yani bu, e, bu tarz oyunlarda olması gereken bir şey. Bus Simulator Ultimate gibi bekliyorum ben. O şekilde bir şirket olayı olacağını düşünüyorum. Gerçekten de oyuna acilen bir güncelleme gelmesi şart. Yeni araçlar e, gelecek galiba. Ondan sonra e, ilçe yolları, dediğim gibi ilçeler de gelecek ama ilçelerin hepsinin geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. E, yani sadece büyük ilçeler gelir. Öyle düşünüyorum. E, yeni yolların, zaten yollar, bu oyundaki yolların hepsi full değişecek arkadaşlar. Yani bu gördüğümüz yollar full değişecek. E, bu full değişmenin içerisinde acaba yol kenarlarındaki bu evler, ağaç yapılandırması falan değişir mi diye, inşallah değişir çünkü e, biraz sıkılıyor insan hep aynı yolları gitmek, git git yani.
E, yollar değişeceği için yeni tüneller, yeni köprüler gibi özellikler de eklenecek arkadaşlar. Bunlar da çok güzel bir şey. E, yeni tünellerden geçeceğiz, yeni e, köprülerden geçeceğiz. Çok güzel bir güncelleme olacak. E, dediğim gibi şirket kurma özelliği bu oyunda yok. E, bu özellik de eklendiği zaman oyun gerçekten çok güzel olur, çok akıcı olur. E, hava durumlarına zaten diyecek hiçbir şey yok. Bu kar detayı, yağmur detayları çok güzel. Benim çok çok hoşuma gitti. Hava değişimi, bak mesela şu anda hava kapandı. Ee, ilk videoya girişte hava açıktı. Bak ha, hava kapalıydı dedim. Kapandı dedim. Yağmur başladı. Bakın hem kar, diğer videolarda kar yağışını da gördük. Ee, bunda da yağmur gördük. Hem kar e, hem de yağmur gerçekten tam detaylı olmuş arkadaşlar. Ve e, her zaman dediğim gibi e, ne çok abartı olmuş ne de çok sönük olmuş. Tam tadında çok güzel bir şekilde olmuş. Yani mobil oyunda böyle şeylerin olması çok güzel. Ee, tabelalar değişecek. Yine tabelayı gördüm. Onlar değişecek. Ağaç sisteminde ufak bir değişim olabilir. Çünkü ağaçlar çok kötü. Yani şimdi iki bin on dokuz yılında gelmiş bir güncellemeden bahsediyoruz. En son güncelleme iki bin on dokuzda gelmiş. Ee, nereden baksan e, bir buçuk seneyi geçkin bir zamandır güncelleme gelmiyor. Ee, ve artık güncelleme gelecek. Çok e, yakın bir zamanda inşallah gelecek. Ee, güzel bir şekilde e, oynayacağız. E, yeni bir oyun olarak geleceğini söylediniz arkadaşlar yorumda. Yani Cargo Simulator iki bin yirmi bir Türkiye olarak e, yeni bir oyun olarak geleceğini söylediniz. Şimdi bu oyunun sistemine göre o sistem biraz artacaktır. Yani o oyun biraz dolu dolu geleceği için e, biraz daha artacaktır. İnşallah bu yağmur olayıyla kar olayını bozmazlar. E, yine aynı bir şekilde oyun eklerlerse çok güzel olur. E, gayet güzel e, bir yapım olmuş. E, dediğim gibi güzel bir güncelleme gelecek. Bak ama şey kötü. E, mesela gök gürüldeme sesi biraz sonra biraz önce geldi. E, gerçekten o çok kötü. Yani sanki <laughs> bir yerde bomba patlıyormuş gibi bir ses oldu. E, bu da e, iyi bir şey değil yani. Ama yine de mobil bir oyun. Dediğim gibi bir buçuk sene önce, pardon, <laughs> araç pardon. Kaza yaptık. Ya şimdi klavyeden e, bir basıyorum bak. Bir basıyorum bir o yanlı, bir basıyorum bir bu yanlı. Klavyeye tam e, direksiyon ayarları tam e, şey değil. Yani mobil oyun olduğu için tabii doğal olarak e, böyle. Evet. Başka neler gelecek arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben genelde e, kendi fikirlerimi de söylüyorum oyuna. E, dediğim gibi bu işçi alma olayı falan da oyuna eklenirse gerçekten güzel olur. Bu arada toplulukta bir anket yaptım arkadaşlar. En sevdiğiniz mobil oyunları e, topluluktaki ankette belirtin ve ben de o oyunların videosunu çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Onu e, oyunuzu verin yani hangi mobil oyunu seviyorsanız. Dediğim gibi artık mobil oyunlara ağırlık verdik. Oynamaya devam edeceğiz.
Acaba bir abartı olur mu? Şu daha yeni geçtiğimiz bir e, araç var ya, o tarz araçlardan gelir mi diye düşünmüyor değilim. Acaba gelir mi? Farklı araç tarzları yani. Gerçekten güzel bir oyun. E, videoyu fazla uzatmayacağım arkadaşlar.
Dümdüz ilerleyin.
Çünkü e, fazla uzun olmasın. Yükü bırakmaya giderken hop çarptık. Tamam, bir şey yok. Dur geri yapalım, dur. Pardon pardon. Yandı mı ışık? Işık yanmış. Dur şuradan geçeyim. Oo, orayı mahvettik. Bak bak bak. <laughs> Ora ne oldu? Bak. Hemen şuradan gideyim hele. Dur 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 dur. Bak. E, aşağı çöktüler, geri, geri çıktılar. Bak. Ora bir değişik oldu. Neyse. Suçlu bizdik. Pardon. Frene geç bastım. Sıkıntı yok. Şu farları da yakalım. Heh. Oyunda ufak bug'lar var. Yani bazen e, havada kalıyoruz. Bazen e, bir an e, geçen e, iki video çektim. Zaten iki videonun sonlarını izleyenler bilirler. Hep havada asılı kaldık. Bir türlü onu da çözemedim. İnşallah bu videoda asılı kalmaz. Tam asılı kalmaz dedim. Havaya uçtuk. <laughs> Bak. Acaba arkadaki vurduğu için mi böyle oluyor? Tam çözemedim. Şu dörtlümüzü yakalım. Bak şu anda e, ilerlemiyor. E, havaya kalktı. Bunu nedenini bir türlü çözemedim arkadaşlar. E, ben de bilmiyorum yani. Oyunu da yeni oynadığım için e, bir ufak bir bug olayı oluştu. Sıkıntı değil. E, neyse videomuzu zaten e, kısa tutacaktım arkadaşlar. Yeni e, güncelleme sohbetlerimizi diğer videoda yapmıştık. Bugün bir e, şirket olayına bir ayrı bir parantez açayım. Ayrı bir şekilde video çekeyim istedim. E, diğer videoda multiplayer olarak oy, çekeceğim videoyu oynayacağım. E, o, onu da izlemeyi ihmal etmeyin. E, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.